Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün maçlara tepki serisinin yeni bölümünde Beşiktaş Alanyaspor maçına tepki vereceğiz.
Saatleri şehir merkezine göre biraz daha yüksekte İstanbul'un biraz daha serin bir atmosfer var.
Evet, yani kadroya bakılırsa da o kadar çok eksiğimiz yok. Bir tek forvette Batshuayi yok.
Ve şu anda çıkış döneminde oyuncular göründü.
Kenan Karaman var onun yerine.
Bir pankartla birlikte ekrana geliyorlar şu anda.
Kenan'dan güzel beklentilerim var doğrusu. İnşallah artık yeneriz diye düşünüyorum.
Yayın ortak olma yazılı bir pankart bu. Değerli seyirciler, yayında ödül verdiğimiz geri dönüşü olmayan
Şu son maçlarda çok yenilgi aldık. Beraberlik aldık. Yani şu son 3 maçımızda galibiyet yok.
Oğuzhan Yayın suça ortak olmayın.
Beraberlik yok. Bu arada ben maç skor tahminimi de yapayım artık. Ya 2-2 kalırız ya da 2-1 yeneriz diye düşünüyorum. Şu son 5 maçımızda 3'ü mağlubiyet, 2'si galibiyet yani.
Karşılaşmaya iptal başladı hazırlığında.
Çok kötü bir şey.
Keyifli bir 90 dakika
Artık yenmek istiyoruz.
yanı başında
Ve ben de artık yenmemizi istiyorum.
Alper Ulusoy.
Skor tahminimi size söylemiştim.
Evet, geliyor görüntüde.
2-1 kazanırız demiştim ya da en kötü 2-2 biter demiştim.
Elindeki bileklik sanıyorum çıkartması istendi ve şu anda Tayfur bekleniyor.
Ama inşallah daha fazlası olur. Yeneriz. Ve artık da yenmemiz lazım. Çok sıkıldım yenilmekten.
Tekrar sahaya dönecek Tayfur Bingöl. Ve
Ve maç başladı arkadaşlar. Artık bundan sonra güzel dakikalar olsun bizim için. İnşallah yeneriz. İlk dakikada gol her zaman güzeldir.
Kenan'ın presi.
Ve çok sıkı da bir baskı yapıyoruz.
Emre Abayziyan kaptırmadı topu.
Her an kapacak gibiyiz topu. Dikkat edelim tabii ki.
Savunma arkasına doğru sağ kanada doğru gönderdi top hızlı yetişme arayışında. Tekrar Emre Akbala'ya doğru Emre.
Dikkat.
Topuyla dokunmak istedi ama olmadı.
Çok hızlı başladı Alanyaspor. Biz de hızlı başlamamız lazım.
Wellington ileride. Pjanic'e döndü. Pjanic'ten Rosier.
Hadi geliyor mu?
Geriye doğru çevirdi.
Hadi ceza.
Ceza. Üç oyuncu karşısında
Çıkarttı. Aha. Oluyordu.
İşareti. Offside işareti.
Ve offside da var zaten. Atiba. Offside'e yakalandı.
Pozisyon ekranda.
Ve Royzi offside'daymış.
Savunma arkasına doğru Rosier offside'da kaldı.
Tam 3 kişi offside'da. Biraz sıkı baskı yapsak topu kapacağız gibi ama hiç sıkı baskıya gelmiyoruz. Tabii hızlı çıkıyorlar.
Hareketlendi top hızlı.
Efecan.
Yetişemeyeceğini anlayınca bıraktı Efecan.
Neyse top hızlı. Out.
Alanyaspor'un kaptanı Larin.
Hadi. Ah Larin. Kaptırdık ama geri kaptık.
Ortada da Emre araya girmişti. Hata devam ediyor Beşiktaş'ın.
Orada bir hızlı çıkabilsek kesin bir gol şansı bulurduk.
Rozier. Tayfur karşıladı.
Hadi.
Ondan. Rozier içeriye doğru. Ceza orta.
Hadi vur. Vur ona vur.
Kenan ikinci hamle kaleci karambol ve
Aa, Hayır ya.
Savunmada.
Abi yapmayın şunları.
Davinson. Beşiktaş ilk ciddi tehlike konuk ekipte. Yine sağ kanat ve yine Rozier.
Hadi geliyor. Hadi Kenan.
Kenan geriye döndü Rozier.
Ama Alanya defansı da çok sıkı bu arada.
Babacar karşısındaydı, geriye döndü.
Orada Wellington boşta bir atsa çok güzel yatak olacak. He? Abi geri oynamayın.
Rozier yine pas bekliyordu.
Hadi.
Gezal dokunmadı.
Hadi.
Gezal Davinson'dan sıyrıldı.
Hadi.
Rozier ceza alanında. Ortaya döndü. Savunmadan müdahale Abazi.
Aa!
Sol kanada açıldı top. Atak sürüyor Umut Meraş.
Oğlum bir uzaklaştırmamız lazım şunu.
Rozier.
Bir vur. Vur Rosie. Ah, Rosie'ye yapma.
Rozier müdahale Rozier. Emre Akbaba kazandı topu.
Rosie'ye yapma.
Devam ediyor mücadele o bölgede Davinson. Rozier'in baskısı. Sakladı topu Davinson. Umut. Emre Akbaba sıyrıldı rakibinden. Gönderme içeriye doğru Davinson.
Dikkat.
İlk rakibi Wellington ondan sıyrıldı. Ceza alanı içinde Ersin.
Ersin. Bravo Ersin.
Rakibi Mevliye.
Oyun şu anda çok karıştı yani. Hep pas var şu anda oyunda. Hiç atak yok.
Babazia. Davinson. Sol kanat. Rakibinden seken top Efecan'ın önünde kaldı. Efecan'ın ortası gol pozisyonu, top ağlarda. Top ağlara gitti Babacar. Babacar attı 14. dakika.
Öyle bir şey yok.
Alanyaspor 1-0 önde.
Vallahi 1-0. Abi yapma işte ya.
Kale alanında Babacar.
Alanya 1-0 önde. Çok kötü bu maç. Çok. Bakalım artık Süper Lig'de Beşiktaş'ta ne zaman galibiyet göreceğiz?
İşte golün öncesi. Yakın mesafeden kale alanı üzerinde gol vuruşunu böyle yapıyor Babacar.
Ersin de bu hareketi yapmayı çok seviyor. Hiç böyle uçma yok Ersin'de. Çok kötü gidiyor şu anda maç.
Ve asisti olan isim.
Çok.
Gezal.
Araya girdi Gezal.
Cagliari. Sakladı topu. Sıyrıldı.
Hadi.
Larin şut pozisyonu. Sağa doğru döndü, top hızlı.
Rozi'ye koşsan yetişeceğim belki ya.
Top ve out'a çıktı. Kenan döndü arkadaşına Gezal'a.
O Kenan'ın pasa bak, çok iyiydi.
Ortada Rozi, Josef de Souza.
Hadi çıkıyoruz.
Kenan döndü Larin. Geriden Umut'un desteği. Matiba ceza alana yöneldi. Kenan da öyle. Larin sokuldu.
Hadi.
Döndü. Umut'a gelmedi.
Abi yapma. Yapma. Abi kaybediyoruz topu.
Can kazandıramadı arkadaşına.
Bir kazanıyoruz, bir kaybediyoruz.
Ani atak fırsatı sona erdi.
Abi en geriye oynuyoruz ya.
Alanyaspor için.
En geriye.
Pjanic. Larin'e doğru. Larin ceza alanı içinde. Şut şansı buldu dışarıya.
Ha!
Larin.
Larin yapma.
Larin'le gole yaklaştı Beşiktaş.
Çok yaklaşıyoruz gole de fırsat bulamıyoruz. Abi hiçbir şey, darbe falan sıfır.
Bundan yaklaşık 3 yıl önce 2018 yılında Nisan 10 döneminde ve 9 Süper Lig maçında kalesinde gol görmüştü Beşiktaş ve o dönemden sonra ikinci kez aynı tablo.
Bir de yüzünü tutuyor. Sıfır darbe, sıfır. Sıfır darbe.
Ghezzal Pjanic ikilisi konuşuyor.
Pjanic mi vuracak, Ghezzal mı?
Miralem Pjanic ikili baraj Alanyaspor'dan İşaret geldi.
Pjanic vuracak gibi. Evet, Ghezzal uzaklaştı toptan.
Pjanic kaleye doğru.
Aa!
Serkan yumruklarıyla.
Tekrar bir atak gelecek.
Vida. Kenan hareketlendi. Kenan'a doğru gönderme ceza alanı içi.
Hadi be!
Araya giren Avezya. Juanfran.
Aha!
Atiba.
Vallahi çıkarttı.
Umut Aybegi. Vida.
Neyse, artık burada geri oynamak zorundayız.
Ghezzal. Pjanic'te top.
Hadi geliyor.
Rozi.
Abi artık bu atakta gelsin.
Tekrar Pjanic. Kanada açılan top. Oyun alanında kaldı.
Hiçbir hatamız güzel sonuçlanmadı.
Uzun bir top ileriye doğru. Davinson. Ondan önce tehlikenin büyümesine izin vermedi. Pjanic.
Hadi tekrar çıkıyoruz.
Rachid Ghezzal. Kenan. Rozi.
Azıcık geri.
Baskı savaşı.
Hayır.
Davinson. Efecan ileride. Efecan'ın olduğu yere.
Tekrar geliyorlar. Dikkat edelim.
Efecan Rozi mücadelesi.
Roizi'ye. Hadi.
Rozi.
Oo, tamam. İyi. Ne kadar kötü oynuyoruz. Hadi.
Pjanic yükseltti savunma arkasına doğru. Kenan'ı düşündü.
Kenan.
Kenan hamle yaptı ama dokunamadı topa.
Abi.
Serkan. İlk yarıda son 9 dakikaya içindeyiz. Yükselttiği noktada bir çapraz.
Dikkat edelim.
Davinson Davinson sağındaki arkadaşına.
Orada dikkat.
Efecan Karaca baktı kaleye.
Dikkat.
Vurdu Ersin. Ersin uzandı, gol izin vermedi.
Ersin.
Hata devam ediyor Alanyaspor'un. Emre Akbaba sağ ayağıyla Pjanic'e çarptı taç. Enlemesine Akbaba karşı karşıya.
Abi dikkat.
Emre topu ağlarda. Emre topu ağlarda ikinci kez. Gol sevinci yaşıyor Alanyaspor. Emre Akbaba. Önünde buldu topu. Ersin'le karşı karşıya kaldı. Ve skor 2-0 Yaptı Emre Akbaba.
Yeter ya.
Beşiktaşlı oyuncular kenara doğru geldi.
Hakem bana gidiyor. Ama bence offside o ya.
Potansiyel offside yazısı Viva'daki Futbol Federasyonu'nun VAR merkezinden ekrana getiriliyor. Hem görüntü hem ekrana getirilen yazı.
Abi offside. Vallahi offside. Orada offside var.
Pozisyonu izliyor şu anda monitörde Alper Ulusoy.
Abi offside var. Var offside.
Vida ve Efecan kontrol yapıldı ve offside.
Evet offside. Offside doğru karar.
Pozisyonu izledikten sonra offside kararı verdi Alper Ulusoy. Şu anda oyuncu
Şöyle uzun açsa rahatlayacak oyun. Uzun aç bir ya.
Vida'dan Umut'un olduğu yere Efecan kapatmaya çalışıyor.
Ha?
Sert bir top içeriye.
Abi Serkan da nedir böyle be?
Volkan.
Kaleci Serkan. Ne böyle bu?
Emre kontrol edemedi. Faul işareti var.
Fol var. Fol var.
İtirazı Alanyaspor oyuncuların.
Ama artık 2 yiyeceğiz. Ramak kaldı 2 yemeye.
Pjanic yükseltti.
Hadi.
Kenan havaya havalanışı.
Oğlum oradan bir çıksa top var ya.
İkinci hamleyi yapmak istiyor Kenan. Ve ilk yarıyı bitiriyor. Alper Ulusoy.
İlk yarı bizim istediğimiz gibi değil arkadaşlar. İlk yarı böyle bitiyor.
Alanyaspor ilk yarıyı 1-0 önde tamamlıyor.
Alanyaspor 1, Beşiktaş 0.
İlk yarının son anlarındaki hava topu mücadelesi.
Artık tüm umudumuz ikinci yarıda.
Ve bir sakatlık söz konusu Abdülcan'ın ardından
İkinci yarıda görüşmek üzere. İkinci yarı başlıyor arkadaşlar.
Alex Teixeira
İlk yarı yani oynayabildiğimiz kadar kötü oynadık.
Can Ozdoğan ikilisi ekranda.
Kötü oynamak istedik ilk yarıda. Yani Beşiktaş Beşiktaş değil, bu gerçek Beşiktaş değil yani.
Sergen Yalçın'ın hamleleri.
İkinci yarı başladı arkadaşlar.
Beşiktaş ikinci yarıya başladı.
Artık tüm umudumuz ikinci yarıda. İnşallah ikinci yarıda bir güzellik olur.
Vida. Ceza alanında bir topu var.
Hadi.
Döndü içeriye doğru. Tehlike olabilir ama.
Abi yapma.
Havalandırdı John. Seken top.
Aa bizde.
Josef de Souza, Rozier. Şut pozisyonu kaleye baktı üstüne.
Hadi gelin. Abi Rozier ne yapıyorsun ya?
Valentin Rozier. İkinci yarının ilk şut girişimi. Ceza alanı çok hareketli.
Hadi. Güzel bir orta gelsin.
Havalandırdı içeriye doğru. Müdahale geldi. Rozier gelişine. Valentin Rozier vurdu.
Yapma Rozier ya.
Beşiktaş'ın ikinci yarıdaki ikinci şutu.
Sen şut deneme. Sen şut deneme.
Savunmacısından. Taç atışına doğru bölgede.
Belki bir ayak uzatsan çok güzel bir atak olacak. Ayağın senin böyle kalkamıyor mu? Kalkamıyor mu?
Afran'dan uzun bir taç atışı. Davinson ondan önce Nelson.
Ay şu kadar kaldırsam bile yeter o anda.
Çevirdi.
Ben bir de oturarak gösteriyorum sana.
Barış'ı Umut Güneş. Tayfur.
Ev sahibi ekipten Josef de Souza.
Hadi artık bir gol gelsin. Ne olur.
Ceza alanında iki oyuncu var.
Hadi.
Geriden Rozier'in de desteği var. Rozier'e doğru.
Çok kötü.
Kontrol. Karşısında Davinson geriye döndü. Can Bozdoğan topu kaybetmeme çabası içinde desteğini Kalktı.
Oo, Can Bozdoğan'a bak. Bravo.
Josef de Souza.
Vallahi çok iyiydi Can. Can Bozdoğan çok iyiydi.
Wellington. Rozier. Tayfur. Tayfur girdi araya bu arada. Müdahaleyi yaptıktan sonra topa. Umut.
Ben sizi anlamıyorum.
Umut'tan pas. Umut tekrar. Umut ortaya. Ersin'i geçti. Gol pozisyonu. Direkten döndü.
Değil. Değil.
Üst üste iki kez direkten döndü.
Oh. Yiyorduk. Çok korktum. Çok. Hadi. Bir atak geliyor.
Beşiktaş'ın ikinci atağını ve siyah beyazların atağı. Umut. Teixeira.
Hadi.
Can şimdi. Can'ın pası. Teixeira.
Hadi. Ya ateş yapma.
Mert ayağıyla ters ayağına temas edince mücadeleyi bırakmadı ve kaybetmedi topu.
Hadi. Çıkıyoruz.
Raşit Ghezzal.
Hadi.
Umut Meraş yanında. Umut Meraş. Orta hazırlığı yaptı ortayı. Sağ kanada açıldı. Rozier orada. Rozier bir ortada ondan. Hava topu mücadelesi Alexier.
Hadi.
Savunmasına yardımcı Kuma Babacar.
Top hala bizde.
Wellington'dan Rozier. Bir daha. Tek top Wellington'dan destek alan Rozier.
Hadi. Artık bir hızlı çıksak gerçekten atacağız.
Wellington ceza alanını değerlendiriyor Valentino Rozier. Rachid Ghezzal. Karşılayan Mevniye. Tayfur da geldi. Rozier.
Hadi.
Davinson'dan sıyrıldı. Vida. Umut Meraş. Can. Orta hazırlığı topu ve sağ kanada döndü şimdi.
Hadi.
Rachid Ghezzal. Tayfur karşılıyor. Açı arıyor Ghezzal. Sıyrıldı. Buldu o fırsatı. Şutu savunma. İkinci hamle top ağlarda var. Offside bayrağı.
Ha!
Larin. Offside bayrağı kalkıyor. Kyle Larin için. Ghezzal fırsat buldu.
Ya.
Bu şut imkanı. Larin dokunuyor kale alanında. Yardımcı hakem Volkan Nariç. Offside bayrağını kaldırdı. Hareketlendi. Top hızlı.
Abi top.
N'Koudou'dan pas.
Hadi.
Teixeira. Vuruş son anda Serkan. Köşeye doğru uzandı. Soluna doğru. Beraberlik şansı vermedi. Maçın en net pozisyonlarından biri. Teixeira'nın şutu ve Serkan.
Çok yaklaşmıştık.
Doğru Larin. Kazandıramadı arkadaşına. Cicu. Efecan.
Aha!
Souza. Sol temas oradan. Teixeira'nın şutu. Beşiktaş'ın yakaladığı en net fırsatlardan biri.
90+4 oynanacak şimdi. Artık maç iyice kötüye gidiyor zaten.
Larin. Avesyan Larin mücadelesi devam ediyor.
Ümidimi kestim ben artık.
Larin ikili mücadeleyi kaybetti.
90. dakikada ne olabilir ki?
Emre Akbaba'yı düşürdü Avesyan. N'Koudou'ya dönemedi. Şimdi Cicu hareketlendi. Wellington karşısında. Cicu sıyrıldı. Cicu gidiyor. Cicu karşı karşıya Ersin'le. Cicu Ersin'den de sıyrıldı. Vurdu, 2-0 oldu. Cicu 90+4. Alanyaspor 2, Beşiktaş 0. Alanyaspor sevgili seyirciler. Aytemiz Alanyaspor 2, Beşiktaş 0, 90 dakikanın sonucu.